Merhaba çocuklar, yeni bir dersle baş başayız. Bugünkü dersimizde deductions about the past, yani geçmişle ilgili çıkarımlar, tahminler yapılırken hangi yapılar kullanılır? Bunların ikisi üzerinde konuşacağız. Geçmişle ilgili tahminlerde bulunurken yüzde doksan üstü yapmış olmalı veya yapmış olamaz yapıları hakkında bilgi vereceğiz. Bu yapılar must have ve can't have yapıları. Önce birkaç örnek verelim hemen. Must have gone. Yüzde doksan gitti. Büyük ihtimalle gitti. Eminim ki gitti. Must have seen. Görmüş olmalı. Yüzde doksan gördü. Büyük ihtimalle gördü. Gördüğünden eminim. Hani yüzde yüz diyemiyoruz tabii ama. Must have eaten. Yemiş olmalı. Yüzde doksan yedi. Büyük ihtimalle yedi. Diğeri ise can't have listened. Dinlemiş olamaz. Büyük ihtimalle dinlememiştir. Büyük olasılıkla dinlememiştir. Yani kesinlikle dinlemedi diyeceğim ama belki bir ihtimal dinlemiştir. Can't have written, yazmış olamaz. Yüzde doksan yazmadı. Büyük ihtimalle yazmadı. Bana sorarsan yani yüzde doksan dokuz yazmadı ama hani e, kesin de bilmiyorum. Bakalım örneklere şimdi. Diyor ki bize Ahmet will fly to America next week. Ahmet önümüzdeki hafta Amerika'ya uçacak. Uçakla Amerika'ya gidecek. Öyleyse he must have gotten a visa. O zaman o vize almış olmalı. Yani önümüzdeki hafta gideceğine göre vizesi elinde olmalı.
There wasn't any bread in the basket. Sepette hiç ekmek yoktu. Ekmek sepetinde hiç ekmek olmadığına göre someone must have eaten all. Muhakkak birileri onu yemiştir. Birileri hepsini yemiştir. Yani hepsini yediler mi yemediler mi tam bilmiyorum ama olmadığına göre yüzde doksan veya yüzde doksan dokuz yenmiştir. Belki bir ihtimal bir yerde vardır. The classroom was empty. Sınıf boştu. The students must have left early. Öğrenciler erken ayrılmış olmalı. Öğrenciler erken çıkmış olmalı. Hani normalde dörtte çıkıyoruz, daha üç dakika var. Sınıf boş olduğuna göre, yani kesin çıktılar mı çıkmadılar mı, okuldalar mı değiller mi bilemiyoruz ama erken ayrıldıkları kesin. They had a long journey. Uzun bir seyahat yaptılar. Uzun bir seyahat yaptıklarına göre they must have been tired. They must have been tired. Onlar yorgun olmalı. Yüzde doksan yorgundurlar. Büyük ihtimalle yorgundurlar. Yani yorgun olduklarından eminim. Ha, belki çok rahatlar, yorulmamışlardır, çok dinlenmişlerdir gibi yorumları tabii ki var. She wore her raincoat and took her umbrella. O yağmurluğunu giydi ve şemsiyesini aldı. O yağmurluğunu giydiğine ve şemsiyesini aldığına göre it must have been rainy outside. Dışarıda, dışarısı yağmurlu olmalı.
Yağmurluğunu giydiğine ve şemsiyesini aldığına göre, yani biz bunlardan yola çıkarak <clears throat> dışarısının büyük ihtimalle yağmurlu olduğunu söylüyoruz. There were noises inside the house. Evin içinde sesler vardı. Evden sesler geliyordu. Evden sesler geldiğine göre, yani biz buradan yola çıkarak bir tahminde bulunuyoruz. Ses duyduğumuza göre diyoruz ki someone must have been inside. İçeride birileri olmalı. Yani büyük ihtimalle içeride birileri vardır. Yüzde doksan üçte içeride birileri bulunuyor. Bu sefer tersi hakkında cümleler var. Her shoes were in front of the door. Onun ayakkabıları kapının önündeydi. Onun ayakkabılarının kapının önünde olmasından yola çıkarak biz bir çıkarımda, tahminde bulunuyoruz. Yani ayakkabıları orada gördüğümüze göre she can't have gone out. Dışarıya çıkmış olamaz. Yani büyük ihtimalle dışarıya çıkmamıştır. Yani aç parantez, belki başkasının ayakkabısına veya bir terlik giyerek çıkmış da olabilir. Yani yüzde yüz çıkmamış diyemiyoruz ama yüzde doksan çıkmamıştır diyor biliyoruz. I didn't see her in the party. Ben onu, ben Filiz'i partide görmedim. Partide görmediğime göre, Filiz'i partide görmediğime göre she can't have come to the party. Partiye gelmiş olamaz. Büyük ihtimalle partiye gelmemiştir. Yani neredeyse partiye gelmediğinden eminim. Tabii şu ihtimal de var, onu da söyleyelim. Partide Filiz'i görmemiş olma ihtimalim var. Bu yüzden kesinlikle eminim diyemiyoruz. Ama orada görmediğimize göre, karşılaşmadığımıza göre böyle bir yorumda, böyle bir tahminde bulunabiliyoruz.
The new electric car will be on sale after July in two thousand twenty-five. Yeni elektrikli otomobil iki bin yirmi beş Temmuz'undan sonra satışta olacak. Buna dayanarak biz bir tahminde bulunuyoruz ve diyoruz ki you can't have bought one. Sen bir tane yeni bir elektrikli otomobil almış olamazsın. Büyük ihtimalle almamışsındır. Almadığına eminim. Yani çünkü daha satışa çıkmadı. Aç parantez. Belki sen çok önemli birisisin. Daha önceden sana bir prototip hediye edilmiş olabilir. Yani böyle de bir ihtimal, az da olsa bir ihtimal var. The jigsaw puzzle, yani yapboz, was too complex. Yapboz çok karışıktı. Aşırı karışıktı. Yani zordu. O zaman buradan yola çıkarak bir tahminde bulunuyoruz. He can't have finished it. O çok karışık olan bu yapbozu bitirmiş olamaz. Yüzde doksan bitirmemiştir. Büyük ihtimalle bitirmemiştir. Bitirmiş olacağını düşünmüyorum diye tahminlerde bulunabiliriz. That's the end of this video. Thanks for watching the videos. Bye bye.